Yeni bir internetten para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere internetten para kazanabileceğiniz üç mobil uygulamanın anlatımını yapacağım. Ekran görüntüsüyle uygulamalı olarak anlatacağım ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Şimdi dolar bazında para kazanmak bizim için önemli arkadaşlar veya kripto para bazında da kazanç elde edebiliriz. Bunların hepsi avantaj sağlıyor. Mesela İngiltere'de yaşadığınızı düşünelim, Amerika'da yaşadığınızı düşünelim. Böyle bir durumda dolar bazında kazanç elde etmek sizin için bir birimlik bir kazanç olmuş oluyor ama eğer Türkiye'de yaşıyorsanız yüz dolar kazanç elde ettiğinizde bu sizi mutlu edebilir. İşte bu sebeple küresel çapta ödeme alabileceğimiz uygulamaları araştırıyorum. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz üç uygulamayı da kullanmayı, parayı nereden çekeceğinizi, nasıl kazanç elde edeceğinizi öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda açıklama bölümüne Telegram kanalımın linkini de bırakıyorum. Oraya da katılım sağlayabilirsiniz. Oralarda da çeşitli paylaşımlarımız olacak. Twitter linkimi de yine açıklama bölümüne bırakıyorum. Yorumlar bölümünden sorularınızı sorarsanız da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Amacımı siz, amacım sizlerin para kazanmasını sağlamak. Bunun için de elimden geleni yapacağımı bilmenizi istiyorum. Bütün yorumları da okuyacağım. Bunu bilin ve bu tip videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız da videoları beğenerek kanala abone olup bildirim zilini açıp videolardan anında haberdar olarak avantaj sağlayabilirsiniz. Şimdi uygulamalı anlatıma geçiyoruz.
İlk uygulamamızın adı, daha doğrusu üçüncü sıradan başlayalım, Pluto. Pluto'da çok farklı şekillerde kazanç elde edebiliyorsunuz. Burada home bölümündeyiz. Bir sürü video var. Ee, bakın burada senin için demiş. Size uygun videolar yer alıyor. Bunları izleyerek kazanç elde ediyorsunuz. Eğlence bölüm var. Sporlar bölüm var. Sporlar bölümünden aşağıda görüntüleme yaparak yine kazançlarınızı artırabiliyorsunuz. Siyaset ve moda. Ee, burada Big Win demiş. Yani spin, yani döndürerek kazanç elde edebileceğiniz bir bölüm var. Fiverr var. OfferToro. OfferToro'yu tahmin ediyorsunuzdur. Anket üzerinden anket doldurarak kazanç elde edebiliyorsunuz. Uygulamayı karıştırabilirsiniz. Bu şekilde nerelerden kazanç elde edeceğinizle ilgili kendinize göre bulabilirsiniz. Burada video bölümü yer alıyor. İkinci sekmede videoya tıkladığım zaman arka arkaya burada short videoları izlermiş gibi sırayla izleyerek kazançlarınız artıyor. Bakın sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi coin bölümü yavaş yavaş doluyor. Burada on altı, on beş sandığın da açılacak olduğunu görüyorsunuz. Açılana kadar bekleyebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Yaptığınız etkinliklerden, etkileşimlerden kazanç elde etme şansınız var. Earn Money bölümüne geldiğimiz zamansa şurada iki nokta yirmi yedi lira e, bakiyede gözüken miktar. Bunu çekmeniz için belli bir miktarın üzerine çıkması gerekiyor. Günlük çekimleriniz var. Mesela her gün giriş yapmanız gerekiyor. Buna tıkladığım zaman istiyorum diyorsunuz ve kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde aşağı doğru indiğim zaman davet kodunu girin diyor. Arkadaşlarınızı davet ederek kazanç elde etme şansınız var. Ee, bunun karşılığında da yirmi coin kadar bir geliriniz olacak. Facebook'ta click to follow us on Facebook, yani Facebook'taki görevi yaptığınızda e, Takip ettiğinizde bu hesabı yine kazanç elde ediyorsunuz. Bir makale okuyun demiş. Arkadaş davet edin. Yine az önce söylediğimiz gibi on makale okuyun şeklinde çeşit çeşit kazanma şansı size sunuyor. Invite bölümü de burada arkadaşlarınızı davet etmek için kazanmaya davet edin kısmına tıklayarak linki alıyorsunuz ve bunu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Çeşitli kanallarla bunu yapabilirsiniz. Facebook olabilir, WhatsApp olabilir veya diğer sosyal medya hesaplarınızda kullanabilirsiniz. Me dediğiniz zaman sizin alanınız yer alıyor. Tavsiye kodunuza buradan da ulaşabiliyorsunuz. Google'la da giriş yapabilirsiniz ve paranızı buradan çekiyorsunuz arkadaşlar. Para çekerken e, burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. PayPal'dan ödeme alamazsınız. Nereden ödeme alabiliyorsunuz? Payoneer'den, Papara'dan ve kripto paralardan. Kripto para cüzdanınızı oluşturduğunuz zaman Bitcoin, Ethereum şeklinde kazanç elde etme şansınız var. Türkiye'den katıldığınızda görmüş oluyorsunuz. Burada zaten giriş yaptığınızda doldurmanız lazım. Açıklama bölümüne link bırakıyorum. Oradan katılma şansınız var. Buradan Telegram e, katılımını da yapabileceğinizi göstermişler. Şimdi bu uygulamaya geçiyoruz.
İkinci sırada Liraka uygulaması var. Liraka uygulaması ile çeşitli sosyal medya hesaplarınızı geliştirerek bu görevleri yaparak para kazanma şansınız var. Yani hem siz görev yayınlayabiliyorsunuz buralarda hesaplarınızı geliştirmek için ve cüzi bir ücret karşılığında yapabiliyorsunuz bunu. Mesela göreve git diyelim. Diyelim ki YouTube kanalına abone ol diye elli bin kişilik bir görev var. on dört bin beş yüz otuz beş kişi tarafından yapılmış. Göreve git diyorum. Bu görevi yaparak yirmi beş kuruş kazanabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir de tersten düşünebilirsiniz. Siz de kanalınıza buradan abone çekme şansına sahip olabiliyorsunuz. Görev butonuna tıklayın, kanala abone olun. Kanıt olarak abone olduğunuz ekran görüntüsünü göndermeli ve abone olduğunuz kanalın adını yazmalısınız demiş. E, kanıt görselini buradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada yapabilirsiniz. Kanıt gönder diyorsunuz ve daha sonrasında da buradaki yirmi beş kuruş hesabınıza yatırılmış oluyor. E, birçok görev olduğu için de yirmi beş kuruş, elli kuruş çok kısa zamanlarda bu kazançları elde etme şansınız var. Boş vakitlerinizi para kazanarak geçirebilirsiniz ve görmüş olduğunuz gibi çeşitli alternatifler sunmuşlar. Oyunlar bölümü var. Şu anda oyunlar bölümünde çok fazla oyun olduğunu söyleyemeyiz. Market bölümü var. Market bölümüne gelelim. E, burada da siz kazandığınız paraları harcayabilirsiniz. Mesela Instagram hesabınız, e, yirmi beş takipçi çekmek için altı nokta yirmi beş lira ödemeniz gerekiyor. Yani bu kadar küçük bir ödemeyle yirmi beş takipçi kazanabiliyorsunuz. Aşağı doğru inelim. Daha büyük takipçi kazançları elde etmek için ne kadar ödememiz lazım onu görelim. En büyük görevler mesela beş yüz takipçi kazanmak için yüz yirmi dört lira ödemeniz gerekiyor. Bunlar gerçekten çok e, cüzi miktarlar. Hem kazanmanız için makul hem de hesaplarınızı geliştirmeniz için makul. Orada kazandığınız şeylerden burada hesaplarınızı geliştirebilir. Başka şeylerden kazançlarınızı da artırabilirsiniz. Ve yayınladığınız referans linkinizle de kazanç elde etme şansınız var. Bakın şurada sol üst köşede menü bölümü yer alıyor. Menü bölümünde aşağı doğru indiğimiz zaman şurada para çek bölümünde I B A N ve paparanızı girebilirsiniz. Referansların bölümü var. Referansların bölümünde de işte on üye, yirmi üye, elli üye, bunlar size işte iki yüz liraya kadar kazanç getirebiliyor. Bunları da sosyal medya hesaplarınızı büyüttüğünüzde çok daha büyük gelirler elde etme şansınız var. İkisi de birbirini destekliyor. Çift taraflı kazanç elde edebilirsiniz. Referans linkiniz de burada. yüzde bir ömür boyu her üyenin kazancından gelir de elde etme şansınız var. Yukarıdaki bonusları da toplayabilirsiniz. Toplamda iki yüz altmış lira. Daha sonrasında da bunu kopyala diyerek WhatsApp, Instagram ve diğer Facebook, e, hesaplarınızda yayınlayabilirsiniz. Aktif referanslarınızı burada görebiliyorsunuz. Cüzdanınızı görebilirsiniz. Papara ve I B A N hesabı üzerinden de kazançlarınız hesabınıza yükleniyor. Bu şekilde çift taraflı güzel bir uygulama. Ve son olarak çok daha büyük kazançlar elde edebileceğiniz Printify uygulaması yer alıyor. Bu uygulamada güzel tasarımlar yaparak mesela şurada yerleştiriyorsunuz. E, çeşitli ürünler üzerine yaptığınız tasarımları, ki bunları hazır tasarımlar şeklinde de yapabilirsiniz. Canva'da kullanabilirsiniz. Start for free bölümünden başlayarak daha sonrasında da satış yapıyorsunuz. Trusted by over eight million sellers around the world. Dünya çapında sekiz milyon satıcı varmış burada. How it works bölümünden bu sitenin nasıl çalıştığı, nasıl kazanç elde edildiğini öğrenme şansınız var. Higher profits demiş, yani yüksek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bu siteyi Google Translate kullanarak da e, Türkçe bir şekilde e, daha iyi anlayabilirsiniz. Easily add your design to a wide range of products. Yani çok geniş çapta ürün çeşitliliğiyle birlikte yeni dizaynlar ekleyebilirsiniz denmiş. Create custom products. Yani genel olarak ürünler buradan ürütü, üretin, yaratın denmiş. Connect your store. Store dediğimiz zaman işte bu satışı nerede yapacaksınız? Printify easily integrates with major e-commerce platforms and marketplaces. Yani çok geniş çapta e-ticaret sitelerinde ve platformlarda, pazarlarda kolaylıkla entegre olmuş bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu söylüyor. Ve bunlardan bir tanesi mesela Etsy, Etsy biliyor olabilirsiniz. Talk to sales demiş. Are you a large business? Eğer büyük bir e, şirketiniz varsa onu buradan yapmanız daha mantıklı oluyor. Trusted by over eighty million sellers around the world. Onların yorumları yer alıyor. Aşağı doğru iniyorum. Ve mesela burada you sell a t-shirt thirty dollar. You pay for its production to twelve dollar diyor. Your profit eight dollar. Yani burada on sekiz dolarlık bir kardan bahsediyor. otuz dolara satıyorsunuz. on iki dolar ödüyorsunuz ve on sekiz dolar karınız oluyor. Satmaya başlayın şeklinde ve bunları da burada paylaşmış oluyorsunuz. E, bu uygulamayı mutlaka inceleyin ve buralarda güzel kazançlar elde etme şansınız olduğunu göreceksiniz ve bunu Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Dolar bazında kazanç elde etmek için çok büyük bir şans. Soldaki menüye tıkladığım zaman bakın katalog bölümü var. How it works, nasıl çalıştığı, mesela how Printify works, nasıl çalıştığı ile ilgili veya e, print on demand, yani talep için ne yapmanız gerektiği ile ilgili bilgiler burada yer alıyor.
Pricing bölüm var. Burada pricing bölümünde öncelikle ücretsiz bir şekilde başlama şansınız var. Premium üyelikler var. Bunlar pahalı. Yıllık ödemeler yapıyorsunuz. Aylık mesela yirmi dört yirmi beş dolar gibi ödemeler yapmanız gerekebiliyor. Ama bunları kazanç elde ettikten sonra yapabilirsiniz. Sistemi inceleyin ve bu şekilde buradan Canva gibi platformlarda hazır siteler üzerinden güzel tasarımlarla ücretsiz kullanılabilen P N G'lerle birlikte ürettiğiniz ürünleri satarak kazanç elde etme şansınız var. Need Help mesela yardıma ihtiyacınız var. Help Center. Bu yardım merkezi, contact, e, buradan iletişim kurabiliyorsunuz veya kendiniz bir talepte bulunabilirsiniz arkadaşlar. E, dilerim buradan da yine güzel kazançlar elde etmiş olacaksınız. üç tane uygulamadan bahsettik. iki tanesi çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz, küçük kazançlar elde edebileceğiniz uygulamalar. E, üçüncüsünde ise biraz daha fazla kazanç elde edebileceğiniz ve daha yaratıcı olmanızı gerektiren önünüzün açık olduğu bir uygulamayı anlattık. Bunlarla ilgili e, ekstra nelerden destek alabilirsiniz? Videoları da gelecek. My Store bölümünden de zaten burada satış yaptığınız bölüme ulaşabiliyorsunuz. Bu tip videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız videoları beğenerek destek olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.